seksen beşinci soru. Bir öğrenci cam fanusu ikiye bölerek aşağıdaki düzeneği hazırlar. Bu düzenek ile ilgili yorumlarından hangileri doğrudur? bir. K bölümündeki bitki fotosentez yapabilirken L bölgesindeki mantar fotosentez yapamaz. K bölümündeki e, bitkiye baktığımızda güneş ışığını almakta ve e, buradaki kurbağadan karbondioksit gazını alacaktır. Bu nedenle e, fotosentez yapabilir. L'ye baktığımız zaman evet, karbondioksit açığa çıkar fakat yeşil e, klorofil içeren bitki yaprakları olmadığı için L bölümünde mantar fotosentez yapamayacaktır. Doğrudur. iki. K bölgesindeki kurbağa L bölgesindeki kurbağaya göre daha uzun süre yaşayabilir. Doğrudur. Çünkü K bölgesinde fotosentez olayı gerçekleşir ve kurbağanın yaşaması için oksijen gazını alması gerekir atmosferden. Havadan oksijen gazını kurbağa K bölümünde almaktadır. üç. Hava geçirmeyen engel, cam fanus arasındaki engel kaldırıldığında bitki fotosentez yapmaya devam edebilir. Evet, burada K bölümünde ve L bölümünü ayıran hava geçirmeyen engel kaldırıldığında bitki fotosentez yapmaya devam edecektir. Çünkü fotosentez için gerekli olan güneş ışığı. Evet, burada bitkimizin yapraklarında klorofil ve köklerinden aldığı suyla kurbağadan aldığı karbondioksit gazı ile fotosentezi gerçekleştirecektir diyebiliriz. Cevabımız D şıkkıdır.